Dostlar merhaba. Mesafemiz burada net 50 metre. Tüfeğimiz Doxcarms MX2 66 namlu yüksek bant. Fişekte 46 gram 2 numara 2.30 Tekne varutla dolum yaptım. Namlusundan bakalım bir. 50 metreden bir atalım. Uzak mesafede bir şokla nasıl bir dağılım sergileyecek. Kağıdın arkasında teneke asılı. Tepmesi biraz fazla hava çünkü sıcak bugün. Bakalım 50 metreden nasıl bir dağılım yaptı. Uzak mesafe atışlarında kalan saçma dağılımı çok önemli. Özellikle geçit avlarında büyük av yapan arkadaşlar için. Sabahtan geldim, yağmur yağdı bayağı da. Hava daha yeni açtı. Bir şokla dağılım gerçekten çok güzel ve homojen. 50 metreye göre gayet güzel. Arkasında bir teneke vardı. Bakalım tenekede nasıl bir sonuç vermiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane isabet etmiş. Bir tanesi delmiş. Zaten bu sıfır tenekeci atış yapılmadı. Daha şimdi atış yaptım. Şunlara da bakabilirsiniz. Gayet güzel.